Enes ve Esma.
Enes ve Esma.
Esma'cığım, bu kareye bir kırmızı, bir mavi Lego birleştirip koyman gerekiyor. Birleştir onları. Birbirine tak Legoları. Evet, buraya bunu koyduk. Tamam mı? Şimdi bu kareye, bak iyi dinle. Bir kırmızı, kırmızı, iki kırmızı birleştiriyoruz. İki kırmızı Lego. Tamam. Bu kareye bir sarı, bir kırmızı birleştireceğiz.
Sarı
Ve kırmızı. Nereye koyacaktık? Buraya. Evet. Buraya hangi renk bu?
ve
Yeşil. Burada hangi renk var?
kırmızı.
Yeşil ve kırmızı birleştireceksin. Koydun mu? Tamam. Bu kareye bir mavi, bir mavi. İki mavinin birleşimiymiş bu kare. Şimdi bu kare hangi iki rengin birleşimi? Mavi ve kırmızı. Mavi ve kırmızı birleştireceksin.
Bunu olur.
Olur o. Bir de kırmızı al.
Anne böyle kırmızılardan kalmadı. Ben de bunlardan.
Fark etmez. Önemli olan o renkleri birleştirip koymak. Bu kalınları şöyle de koyabiliriz. Bak şöyle. Evet. Şimdi hangi karede sarı?
Sarı,
Bu.
mavi,
Demek ki burası sarı ve mavinin birleşimi.
kırmızı,
Sarı alacaksın kızım.
sarı.
Evet. Sarı ve mavi. Şimdi bu kare yeşil ve mavi. Yeşil, mavi. Bu yeşil, bu mavi. Buraya da yeşil ve mavi geliyormuş.
Sen de
Yeşil, mavi buraya. Hı.
Şimdi sen söyle bakalım. Bu hangi iki rengin birleşimi o kare?
Hmm, yeşil.
Yeşil ve kırmızı.
Dur anneciğim. E, şunları yukarı kaldır.
Tamam.
Yeşil.
Evet. Bu hangi iki rengin birleşimi? Bu kare. Dikkatli bak.
Yeşil.
Burası
Sarı.
yeşil ve sarı.
Yeşil ve sarı.
Bu hangi iki rengin birleşimi?
Yeşil.
Yeşil ve yeşil. İki tane yeşil olacak. Bu hangi, bu kare hangi iki rengin birleşimi?
Sarı.
Aferin sana. Bu kare hangi iki rengin birleşimi?
Yine sarı. Yine sarı.
Sarı ve kırmızı.
Sarı ve kırmızı.
Al bakalım. Sarı, kırmızı. Bu kareye sarı ve sarı.
Sarı kırmızı.
Bak burada da sarı var, orada da.
Sarı ve sarı ve
Heh. Sarı ve sarı. Al bakalım bu ikisini.
sarı.
Evet. Aa, ne kadar güzel. Son kare.
Yeşil.
Son iki Lego. Yeşil ve sarı. Tamamlıyoruz.
Anne bir de.
Bitti. Dur bakalım, bozma. Şu Legoların içinde bir şöyle bir gezelim bakalım. Oo. Esma neler yapmış. Esma ne kadar çok izleyicin var böyle. Hepsi senin oyununa bakıyor. Enes'ciğim, sıra sende.
Her yerde de bir kırmızı var.
Evet.
Hep yeşil olacak çünkü burası yeşil.
Hmm, evet.
Gördün değil mi?
Evet.
Hep mavi olacak çünkü burası mavi renk.
Hep illaki bir mavi olacak diyorsun.
Evet, çünkü mavi orada var.
Evet, çok güzel. Bu şekilde düşünmen çok güzel.
Ayrı ayrı bakmamış olacaksın. Yeşilin hep hazır olacak değil mi?
Nasıl?
Yeşil, mavi. Hep bir yeşil var diyorsun ya, o yüzden. Dik durmuyorsa yatır. Aa, Enes şunları yeşil saydım ben. Bak turkuazlar var ya oğlum. Onları yeşil saydım. Heh. Yo, heh, evet yeşil yeşil.
Ee, bunlar da açık yeşil olur.
Evet zaten öyle düşünmüştüm ben de.
Hemen sarı. Aa, hı. Burası
Sarı sarı olacak. İki sarı var. Bak iki sarı var. Birbirine geçebilen.
Hı. Aa.
Evet. Bitti. Sen anlatmadan yapıyorsun artık. Okulda öğrenmiştin değil mi böyle kodlama?
Evet.
Güzel mi? Beğendiniz mi hazırladığım oyunu?
Evet.
Eğlenceli mi?
Evet.
Esma sen sevdin mi?
Evet. Evet anne.